Efendim herkese merhabalar. Bugün 22 Mayıs 2021 Cumartesi. Sabah kalktık. Bazı hazırlıklarımızı yaptık. Şimdi öğleden sonra saat 4 gibi havanın biraz serinlemesini bekledim. Gidip hayvanlarımıza bakacağız. Hem yumurtalarımız çoğalmıştı, kılavuz yumurtalarımızda. Onları toplarız. Yapmamız gereken işler varsa onları halledeceğiz. Şimdi yola çıkalım, gidelim bakalım bizi neler bekliyor. Orada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tekrar merhaba. Kümesimize geldik. Kısa bir yolculuğun ardından. Ortalık biraz karışmış. Şöyle teller takılı olduğu halde havalansınlar diye kaçaklarımız var birkaç tane. Beni görünce hemen kapıya geldi hepsi. Sıkılmışlar, çıkmak istiyor ama şu an saat erken. Bakalım duruma göre salabiliriz de salmayabiliriz de. Yani salmazsak onların iyiliği için oluyor aslında. Bu sıcakta çok da keyif almıyorlar açıkçası ama içgüdüsel olarak çıkmak için çok hevesleniyorlar. Bakalım duruma göre. Sıkıldınız mı? Bu sefer hepsi buraya toplandı. Gerçekten çıkmak istiyorlar. Sanırım dayanamayacağım ben. Salacağım artık. Gezsinler biraz. Sakin sakin sakin. Maşallah bayağı ibikler artık kocaman olmuş, kızarmış. Artık yarka denmez. 5 aylık tavuklar. 5-5,5 aylık tavuklar. Sağlıkları yerinde maşallah, güzel. Hemen eşelenmeye başladılar, bir şeyler arıyorlar. Kümesimizin içine geçelim, kontrol edelim. Kaçak da bu taraftan geliyor. Evet, tavuklarımızı saldık şimdi böyle. Eğiliyorlar. Ufak tefek işlerimizi hallettik. Yemlikleri de doldurdum. Bugün itibariyle artık gezen tavuk bir yemine geçtik. Artık yumurta öncesi piliç geliştirme yemini bıraktık. 125 verimi gördükten sonra gezen tavuk 1'e geçtik. Hemen köşede bir tane var, onu aldım. Şurada bir tane var. Onu da alalım. Yumurta toplama videomuza geçelim. Akşam olmasına rağmen şöyle tek tük hala yumurta yapanlar vardı ama artık zamanı geldiği için toplamak gerekiyor. O yüzden toplayalım, o işlerden çıksın diye düşündüm. Orada iki tane varmış, onları aldık. Bu tarafta iskelenin orada var birkaç tane. Onları da alalım.
Birkaç tane değil. Bayağı bir olmuş bu kısımda da. Bunların farklı ama daha öncekiler beyazdı. Bunlar krem rengi. Yavaş yavaş buraya yumurta yapan arkadaşlar da yumurtalarını folluklara yapmaya alışacaklar inşallah. Şimdi gelelim şöyle en baştan başlayalım. Köşeleri seviyorlar dediğim gibi. Köşelerde yoğunlukla yumurtalar oluyor. Geçen gün çuvalları da kaldırmıştık artık. Daha iyi olmuş. Şöyle talaşın içine bile gömülen yumurtalarımız var. Ben saymıyorum. Arada söylemem gereken şeyler oluyor çünkü. Saymak isteyen varsa buradan itibaren başlayabilir ama günden güne verim artıyor. Allah'a çok şükür. Şimdi gezen tavuk bir yemine geçme itibariyle geçtiğimiz için biraz daha verim üst seviyelere çıkacak diye düşünüyorum. Bakalım. Buradan üçer üçer alıyorum. Hayvan ilk yumurtladığında nemli oluyor yumurta. Dışında çok küçük bir ıslaklık oluyor. O ıslaklık sebebiyle talaşımız da ince olduğu için bazen böyle talaşlar yapışabiliyor yumurtaya. Bu kırılmış. Şöyle bırakalım. Onu sonra alırız tekrar oradan. O da aynı yere yumurtlamalarından kaynaklanan bir durum. Yumurta diğerinin üstüne düşünce doğal olarak kırılıyor. Bakın şöyle talaşın içine gömülmüş. Biri geliyor yumurtluyor. Diğeri gelip yumurta yapmak için eşelenince diğer yumurtayı örtüyor.
Şöyle talaşları karıştırarak alalım. Talaşların içinden çıkıyor çünkü yumurta. Yumurta oransal bazda baktığımız zaman etten daha yüksek miktarda protein içeren bir gıda olduğu için aslında tercih edilmesi, tüketilmesi gerekiyor insanlar tarafından. Ama herkes bilmiyor. Yani oransal olarak, kilo olarak baktığımız zaman yani bir kilo ette mi yoksa bir kilo yumurtada mı daha çok protein var derseniz bir kilo yumurtada bir kilo etten daha çok protein var aslında. Şurada bir tane var. Bakalım. Evet. Buraya kadar taradık talaşımızı. Buraya geldik. Burada bir tane var. Bunu alalım. Burada bir tane var. Yavaş yavaş ortaları da alışmaya başlamışlar. Bu da güzel. Hepsi köşelere yapmak yerine ortalarda yapsalar daha iyi. Bakın bu köşede yok mesela. Buraya geldiğimiz zaman burada yok. Burada hiç yok ortaya kadar. Burada sadece sonda var. Bakın burada. Pardon. Pardon hanımefendi, orayı bir şey yapayım. Köşe yapmışlar biraz. Bunda sancısı gelmiş. Yumurtlayacak yer arıyor.
En yoğun burada. Bu köşeyi çok seviyorlar. İlk günden beri buraya yapıyorlar yumurtalarını çoğunlukla. Şöyle talaşların içine bakalım. Evet, son bu köşe kaldı. Burayı da alalım. Şöyle bir tane çift sarılı çıktı. Büyükler kılavuz aşamasındayken bütün tavuklar şöyle bunun gibi, bunun gibi büyük yumurtalar çıkarsa şu ikisi gibi. Genelde bunlar çift sarılı oluyor arkadaşlar. Burada bir tane daha var. İri. Yani kılavuz olması çift sarılı olmayacak anlamına gelmiyor. Yumurtanın boyutuyla çok fazla ilgili değil. Onu zaten anlıyorsunuz.
Bu şekilde hepsini aldık. Şu kenarda var mı? Yok. Sağda solda başka görünmüyor. Bugün de şöyle bir kova doldu. Yavaş yavaş benim artıyor, yaklaşık 5-5,5 kilo civarı bir yumurta çıktı. Allah bereket versin. Tekrar merhaba. Tavuklarımızı kapattık. Hepsi içeride. Kimisi yem yiyor, kimisi tünede artık yatış moduna geçti. Yumurta işi de bitti zaten. Kimi de yatmış. Böyle yayılmışlar. Keyifleri yerinde. Suları var. Yemlikleri doldurmuştuk zaten. Bu şekilde yumurtalarımızı topladık. Allah bereket versin. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.